Hepinize selamlar. Abi. Günaydın arkadaşlar diyorum ve o zaman güne başlayalım. Akşam düzgün çekememişim de ben bu perdeyi. Çiçek var. Ama ne güzel açtın mı? Tamam. Şöyle çiçeklerimiz var dışarı. Sabah işte. Görüyorsunuz. Öyle. Bu da yapay çiçek. Şimdi bizimkiler okula gidecek işte. Onlar uyandım bir bakayım. Lan kalktınız mı? <laughs> O kalkmış. Diş fırçalıyor. Bu da burada kuşla oynuyor bakayım. Kim o? Şimşek. <laughs> Zeynep daha yeni kalkmış. Anne ne yapıyorsun?
Bunlara beslenme hazırlayacağım, yumurta pişir.
Annem de şifa hazırlıyor burada.
Günaydın.
Ben burada tabii annemin yüzüne bir şey gülücük mülücük koymam gerekiyor. Hallederiz. Sabah böyle işte. Sus. <laughs> Neyse. Züleyha. Seni çağırıyor Zeynep. Evde genelde böyle bir bağırış halindeyiz çocuklar olduğu zaman. Odamızı da açalım. Güneşin odamızı. Buraya takılmış. Dışarı. Benim buraya şey vurduğundan dolayı, şu da gördüğünüz fıskiye var ya şu. Benim camıma vurduğundan dolayı kireçlenmiş camım artık. Ona yapacak bir şey yok. Bu da benim kalabalık bilgisayar işte. Beni izlediğiniz sistem. Burada direksiyon setim var. Burada mikrofon tutacağım var. Kameram. <laughs> Koltuğum. Buraya annem bir şey koymuş ama bu ne bilmiyorum. Çocukların oyuncakları burada. Uyku alanı. Kıyafetler falan. Gitarım. Neyse. Öyle işte. Lan oğlum ne üstünü giymemiş miymemiş susun. Gel gel testik. <laughs> Tesbih arkadaşlar. Bu da benim kutu koleksiyonum. Selam okunuyor lan, yarın cuma mı?
Bilmiyorum.
Yarın cuma.
Seni kapa.
Git yüzünü yıka lan. Züleyha YouTube'a demek istediğim bir şey benim.
Abimin kanalına abone olun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
<laughs> Uykulu uykulu bunu söylüyor. Selam ver lan.
Ama.
Selam vermiyor. Ateist. Kafam çok kötü ya, bir şey yapsam mı? Bir şey yapmayayım. Böyle dursun. <laughs> Zaten bandana bağlayınca düzeliyor. O zaman bandanamızı bağlayalım. Hazır mısınız? Bak geçişe bak. Ama kendime tutmam gerekiyor. Şöyle yapıyorum. Bandanamı da <laughs> çakmaktan bir geçişte taktım ama. Dışarıda güneş var be. Üf, binaya gel. Ağaçlar maaşlar. Ben herhalde şurada bir otururum. Yahya'yı mahya'yı çağırırım ama o da herhalde bugün stajdadır. Annem şimdi düşürdüm. <laughs> Bunu çöpe atmam gerekiyor. Girmedik. Şimdi bunu geri dönüşüm çöp lan şuraya. Yemek hazırlıyor yani. Bebelere arkadaşlar masamda niye çorap var diye sormayın. Ben çoraplarımı sağa sola atan bir insanım. Çorabımı bulamıyorum dedi.
Çorabın? Bu kimin çorabı?
Zeynep abla.
Bana ne ya? Sen daha yüzünü yıkamadın mı?
Ben girmeyeceğim çünkü öğretmenim gelmeyecek bugün.
Sen bugün evde misin?
Evet ama saat 10'da gideceğim çünkü din kültürü gelecek öğretmenim.
Öğle arası gideceksin yani.
Hayır.
Benim zamanımda böyle bir şey yoktu ya. Item takıldı. <laughs> Çapçık. Item 10. Şöyle göstereyim işte. Şimdi bunların beslenmelerine birer tane bırakıyorum. Evet, beslenmeleri hazır.
Şeyde salamla.
Kaşarlı salamlı yumurta. Bu da yoğurdumuz.
Ustam şifa yapıyor ya. Bunu görmedim zannetme. Hazır mı?
Ne yapıyorsun abi? Hayır değil daha.
<laughs> Ne yapıyorsun abi? Ben burada yattım.
Rahat mıydı?
He aynen orada yapmıştım. Dün akşam mutfağın lambası yanmıştı, öyle duruyordu.
Rahat mıydı? Bugün ne?
Kahvaltı et.
Bugün perşembe.
Zihnin açılır. Baba benim kardeşim salak mı?
Yo al matematiği bize hemen öğretiyor. Bak mesela biz matematikte daha gerideydik.
Hı?
Buralara kadar.
Ver bakayım.
Ben bunu yiyebilir miyim? Abi.
17 çarpı 22 artı 51 çarpı 17. Ne bu şimdi?
Hani bakayım.
Ya tamam be. Yemeğinizi yiyin hadi, okula gideceksin saat 8 hadi.
Abi.
Saat 8 mi? Hadi ben gidiyorum.
Alacağım.
Selam. Kördüğüm yaptı abi.
Sana vur.
<laughs> Lan eşek, nasıl açacağım ben onu? <laughs> Ben de şey bağcık aç lan şunu.
Dur ver. Dur ben açayım. Benim ayağım.
Ben açacağım, ben açabilirim.
Tut şunu sıpa.
Tamam.
Elini koyma kameranın önüne. Aşağı tut da açayım. Ya.
Ver ben açayım, ben açabiliyorum.
Sal ya, ben de açabilirim.
La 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 la.
Ya eşek ya, yaptığına bak hele şunu.
3 tane bağlamış bir de.
Ben diyorum ki hani bağcık yapacak herhalde.
Ben bacık yapmam.
Senin ne? Hangi ayakkabıları? He?
Bunları da takamıyorum.
Yok hatta bunu kapatayım, normal kapatayım.
İçinde bak. Yok
Hava yardım et de toplayak.
Tut lan.
Ver ben tutayım.
Ya manyak mısın oğlum?
Evet tamam.
Tutacağım abi de düzgünce vereyim.
Da bir rezillik ha.
Ver anne takayım.
Çıkarması bir rezillik.
Tamam kapat ya.
Doktora gideceğim. Kan değerlerimi ölçtürmek istiyorum hocam de. İştahsızlığım var. Uyuyamıyorum. Elim ayağım uyuşuyor. Halsizim de verir o sana.
Söylerim o zaman ben.
He?
Söylerim ben.
Neyi?
Derim ne sıkıntılarım varsa söylerim ben.
He dinle, hani kan değerlerimi hepsini ölçtürmek istiyorum hocam.
Bir de kan grubumu öğrenmiş olurum ya.
Kan grubu öyle öğrenilmiyor.
Öğreniliyor. Sana dedi ya şey A bilmem bir şey pozitif.
Benimkini parmağımdan gittim aldım öğrendim. Onu da yapabiliyorsun.
Allah Allah.
Onu burada yapıyorlar. Burada mı başka hastanede? Zeynep hadi.
Kan vermeye gidiyorum arkadaşlar. Şu arkadaki cırtıklıyı okula bırakacağız.
Allah Merve çalıştırıyor. Hava 2 gündür 100 alıyor.
He?
100 alıyor.
Kim çalıştırıyor?
Merve ablası.
İyi.
Merve diyor zehir gibi kafa var bunda diyor.
Bunda.
Evet, ilgilenen olsa bir bak el salla like yap.
Şunda.
Yürüyüş.
Bunda.
Evet.
Vallahi bunda varsa bende yoktur. <laughs> Bende yok değil mi Zeynep?
Var.
Bende yok.
Var.
Ben güvenmiyorum.
Ben güveniyorum.
Ben güvenmiyorum.
Ben güveniyorum.
Ben güvenmiyorum.
Oh, telefonun yanıyor.
Kan verdim. Lanet olası. Ben sevmiyorum kan vermeyi. Benim bir de damarlarım kesildi mi geniş oluyor.
Bakın arkadaşlar.
Daha kan geliyor damarımdan. O yüzden dolayı
Eve gidiyoruz.
şuraya gidiyoruz.
Tamam kapatabilirsin, bu kadar da yani kan verdim.
Sonra daha tatlış bir kedimiz var. Değil mi abi? El salla.
Yerim seni.
Ben kediden korkarım da.
Gel.
Sizin mi?
Gel. Gel.
Bu kadar da. Bay bay.
Bitireceğim ama bana ne be. Kan verdim. Bir tane meyve suyu içilir kan verdikten sonra. Bu normal bir şeydir arkadaşlar. Meyve suyu içilir yani. Kan verdikten sonra genelde. Adamı çöp gibi kullanıyorum ama sıkıntı olmaz değil mi? Ve dibine kadar sokan var mı benim gibi? Böyle içerken çekeyim. Annemle siyaset konuşacağım. Bunlar olarsa buramda şişti böyle. Böyle yani bak. Kan vermek böyle bir şey işte. Ben de bilgisayarı açayım. Hugo abim. Bir dakika abi. Abi bir dakika abi. Kolum ağrıyor arkadaşlar. <laughs> Hani şey değil, normal değil. Adamın soktuğu inne büyüktü. Bir de şöyle bir şey var. Adam çekerken yukarı doğru çekti inneyi. Bir de Hugo'la izliyorum, evet. Siz de Hugo'ya abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bayağı bir şey diyeceğim ama. Öyle yani, inşallah kolum o zaman. Arkadaşlar ben biraz kestireyim. Şunda ağrısı biraz çoğalmaya başladı. Yatarsam belki düzelir. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Da Discord. Aman Ahmet çıktı, böyle bir şey mi olur abi? <laughs> Adam bana diyor ki gel seni de gel beni niye çekmiyorsun falan diyor. Ha, bu da arkadaşlar Görkem abi. Kanalını böyle üstüne yazmış olurum. Eytoş vardı da Eytoş gitti. Ahmet'in kanalını da şuraya yazarım arkadaşlar şöyle. Görkem abinin kanalı burada. Onlara da abone olursunuz arkadaşlar. Görkem abi demek istediğim bir şey var mı? Bir şey demek istemiyormuş arkadaşlar. <laughs> Abi onlar gelmiyor. Bana da öyle verdi, ayıp abi.
Hello guys. Today we have a list of top 5 Freddy Fazbear. Número 5. Freddy Fazbear Jump. Número 4. Freddy Fazbear.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Número 3. Minecraft Freddy Fazbear. Número 2. Freddy Fazbear Attack.
Guys? Is this Freddy Fazbear? Oh, oh, oh.
Honorable mention. Número 1. Freddy Fazbear.
Guys? Is this Freddy Fazbear? Oh, oh, oh.